değildir. Beş vakit namaz mahkuma farzdır. Cuma hastaya farz değildir. Beş vakit namaz hastaya farzdır. Cuma misafire farz değildir. Beş vakit namaz misafire farzdır. Bu beş vakit namaz işi çok olana da farzdır. Genç olana da farzdır. Kalbi temiz olana da farzdır. Çünkü namaz namaz Allah'ın emrine itaattir. Namaz kulluğun ispatıdır. Namaz Allah'la konuşmaktır. Namaz Allah'la buluşmaktır. Namaz Allah'la sözleşmektir. Namaz Allah'a yönelmektir. Namaz Allah'a Namaz imanın ilanıdır, namaz dinin direğidir, namaz hicrettir, namaz Resulullah'ın gözünün nurudur, namaz huslattır, namaz mi'raçtır, namaz eğilerek yükselmenin adıdır, namaz dünyada nurdur, ölüm anında şefaatçidir, kabirde yoldaştır kurtarıcıdır. Namaz cennetin anahtarıdır. Namaz günahlara kefarettir. Namaz ibadetlerin kabulüne vesiledir. Çünkü bu öyle bir ibadettir ki alimler namaza demişler ki mecmeul ibadat bütün ibadetlerin özü ve özetidir. Bu namazın içerisinde şeytanla harp vardır. Rahman'a münacaat vardır, namazın içinde Kur'an vardır, kıraat vardır, secde vardır, namazda ayakta ibadet vardır, eğilerek ibadet vardır, oturarak ibadet vardır, namazda hamd vardır, şükür vardır, kelime-i şehadet vardır, namazda farzlar vardır, vacipler vardır, sünnetler vardır, namazda bedenin ve kalbin ibadetleri vardır, için Abdullah bin Ömer şöyle diyor namaz öyle büyük ve sonsuz hasenedir ki namazın sevabında bütün dünya bana ortak olsa vallahi umurumda değildir çünkü sen Allah için kıyamda durduğunda ağaçların ve dağların zikrinin sevabına Allah seni ortak kılar her rukuya eğildiğinde dört ayaklı hayvanların zikrinin sevabına Allah seni ortak kılar her secdeye vardığında sürüngenlerin ve balıkların zikrinin sevabına Allah seni ortak kılar. Namaz bizlere mesaj verir. Her sabah namazı yeniden doğuşu ifade eder. Her öğlen namazı gençliği, her ikindi namazı yaşlılığı, her akşam namazı ölümü, her yatsı namazı ve yatağa girmek cenaze namazını ve kabre girmeyi ifade eder. Namazda her kıyamda duruş, Allah'ın huzurunda hesap vermeyi ifade eder. Her rükûya eğiliş, hesabın ağırlığından belirtilir küçülmesini ifade eder. Her secdeye varış hesabın ağırlığından ayağa kapanışı ifade eder. Her selam sağdan soldan yardım dilemeyi ama her dua elini açıp ya Rabbi senden başka yardım edecek kimse yok beni kurtar demeyi ifade eder. Azizim eğer sen bugün huzura varmazsan yarın Mevla'nın huzuruna çıkacak yüz olmaz. Bugün iyi imanın seni namaza kaldırmıyorsa mahşerde seni cennete götürmez çünkü namazın ağır geldiği bedene günah işlemek kolay gelir bakınız müddessir suresinde cennet ehli cehennem ehline soruyor ma salekukum fi sizi cehennemin bu sakar çukuruna atan neydi? Onlar derler ki: "Kalu lem naku minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik." Kardeşim, senin bu bedenin paha biçilmezdir. Bu bedenini dünyaya, cehenneme satma. Allah senin bedenine, malına müşteri olmak istiyor. İnnal laha astara minel mu'minina enfusuhum. Allah müşteri olmak istiyor. Allah en yüksek fiyatı veriyor. Senin olmadığı halde Allah senden satın almak istiyor ve Allah seni zorlamıyor. Allah bekliyor. Karşılığında ebedi bir cennet vermek için senden satın almak istiyor. Allah'tan daha iyi müşteri var mı kardeşlerim? O halde kendimizi, nefsimizi, malımızı Rabbimize satalım ki o nefis bir daha bize geri dönsün. Ebedileşsin kardeşlerim. O zaman aklı olanın alnı secdede olur. Adı Müslüman olanın